Herkese merhabalar. Biz şimdi kahvaltı hazırlıyoruz. Yumurta haşlıyoruz. Daha doğrusu haşladık yumurtayı. Bir de yanına şey yapacağız. Milföyden gözleme. Milföylerimiz de böyle biraz fazla buzu erimiş. O yüzden birbirine yapışmasın diye annem öyle tepsiye koydu. Şimdi tavamız ısınsın. Tavamız da ısındı. Kısık ateşte çevire çevire pişiriyoruz.
Yumurtalar soymayayım mı ben?
Sonra işte bu milföyleri aldık, bitiremedik bir ya.
İki kişi ve yiyemeyiz.
Adım para uygulamasından süzgeç almıştık. Şimdi o geldi.
Onu açalım. Şuradan delik ya.
Da bu sefer niye böyle paketlemişler?
Bilmiyorum ki hiç güzel paketlememişler vallahi. Bakalım. Şunları patlatmayı da çok severim ha. Bazen yapıyorum da kızıyordun ya şöyle.
Ya ben uyuyordum, geliyordu benim odamda bunu patlatıyordu.
Bayağı da büyükmüş Fatma'nın.
Hı.
Bakalım. Şöyle de göstereyim adım paradan. Kaç adım parayı aldıydık Fatma'nın bunu? Bunlar da şöyle.
Valla kargo parası için de adım para harcadım ben.
Ha. Yani para vermedik yani.
Şu kenarlara bastırınca mı açılıyordu?
Yoktur bakayım. <laughs> Çok güzel bak.
Ha.
Vallahi çok güzelmiş ha.
Makarna süzdüremeyiz ama.
Makarna şey olur be. Ama şeyi tencereye boşaltabilirsin süzdürdükten sonra şöyle.
Ha öyle değil mi?
Şöyle dökmektense böyle daha güzel baksana.
Ha, su dökülsün diye değil o zaten. Doğru. Benim kafam şeye gitti.
He. Mesela patates falan şey yapınca tencerenin içine açıp dökeceğim buraya. İstediğin zaman kızartmaya şöyle yapacaksın, dökeceksin, geri kapatacaksın.
Temizlemesi kolay olur ya. Bizim bir tane süzgecimiz var.
Hmm.
Sürekli sararıyor.
Rengi de çok tatlıymış ama var ya.
Biraz küçük olsaydı daha mı iyi olurdu?
Yo, bence daha iyi olmuş böyle.
İyi mi? Biraz büyük geldi bana.
Yok ya.
İyi mi?
Ha, diğer beyaz süzgecimiz kadar işte.
Hı. Ben o beyaz süzgeci attım biliyor musun çöpe bugün? <laughs> Vallahi.
Bilmiyorum. <laughs>
Yatak başlığını da atacağım da çöpe kaldıramadım. Ama bayağı iyi, güzel. Yıkayalım da kullanalım güle güle.
Biz bir market alışverişi yaptık. Eve geldik. Şimdi size onları göstereceğiz.
A101'den bir de BİM'den aldık bu sefer.
Evet. Oba şeydi. 145 lira mıydı?
Ay 149 mu?
Ya 149 ya 145.
100, aynen 150 değildi de.
Diğerleri hep 165 liraydı. Bu ucuz diye bundan aldık.
Evet. Un aldık.
5 kilo yine. Unumuz 57.
Bu da kaç liraydı? 57.
Trendyol'da artık çok indirim olmuyor.
Şeyde 62 lira BİM'de.
Evet.
31 liraydı. Salça aldık da.
Salça.
Ay şeyde BİM'de de aynı 31 liraymış.
Hı.
Bu kaç liraydı ki? Valla 129'dan 64 TL'ye düşmüş.
64 liraydı galiba. 800 gram. Evet.
800 gram. Bir tane tost aldık. Ekmeği aldık.
Tost ekmek.
Bir tane akşama yemeğimiz yok. Onun için bulgur pilavıyla yiyeceğiz.
Biz de geç geldik. Saat 6'ya geliyor.
Evet. Onun için döner aldık. Bugün döner yiyeceğiz.
Tavukta da indirim vardı.
54 liraydı değil mi?
Hı.
Bir tane tavuk aldık. BİM'den aldık tavuğu. Bir tane salatalık turşusu aldık. Yoğurt aldık BİM'den. İki tane de süt aldık A101'den. Mandalina aldık. 18 liraydı.
Bir de evet, domates de indirimdeydi.
Bir de domates aldık. Alışverişimiz bu kadardı. Evet, alışverişimiz bu kadardı.
Akşam yemeği hazırlığına geçtik. Annem salata yapıyor. Ben de döner ısıtıyorum. Bir de yanına bulgur pilavı yaptı annem. Bugünkü menümüz de öyle.
Bakalım Charleston'un da nasıl olacak salata?
Salata mı?
He. Sivri biber yok. Kızartması güzel oluyor da Charleston.
Böyle çiğ yemek için biber değil bence.
Ya. Şey patlatırsan bir şeylerin yanında yenir de. Salata da ben sevmiyorum. Şey var ya, Charleston gibi köy biber var ya, o olsa olurdu da.
Köy biberi güzel oluyor da.
He. Aslında koyu şey vardı, dolma biber vardı, olur muydu ki?
Dolmuş biberle olmaz.
Organik köy biberi ya, o yüzden dedim.
Ha.
Bıçaklar da yani var ya. Bir söz var ya Fatma, biliyor musun onu?
Ne?
Keskine gitmiş de gelmiş diye.
Neymiş?
Keskine gitmiş de gelmiş diye. Kesmeyen bıçaklar için öyle bir şey var.
Ne anlam? O bıçaktan mı kesmiyor artık?
Kesmiyor da zor şey yapıyorum. Ya ben evimde doğramayı daha çok seviyorum da.
Hı. Elini de zor yaparsın kız bence. Bulgur pilavımız da domates, biber ve salçalı. Döneri de ısıtıyoruz böyle. Soframızı da hazırladık. Salonda yiyeceğiz, o yüzden tepsiye koyduk. Döner, salata, acı biber turşumuz var. Bir de yoğurt koyduk. Bulgur pilavımız da var.
Burada da bulgur pilavımız var.
Bugün de böyle olsun dedik, yorulduk.
Hı, evet.
Zaten geç geldik bir de.
Ekmeğimiz, bazlamamız var. Güzel tost ekmeğimiz var.
Bize afiyet olsun. Biz yemeğimizi yedik, bulaşıklarımızı yıkadık. Biraz da oturduk. Şimdi de çay ısıttık, çay içeceğiz. Videoyu da o yüzden burada kapatalım dedik. Bir şey mi diyeceğim?
Neyse çay nasıl demlediğimi şey yapacağım da sonra.
Söyle söyle.
Ben bir şey birinde bir akrabamdan bir şey yöntem öğrendim, çay yöntemi. 2 gün beklese çay acımıyor. Soğuk suyla demliyorum. Altına soğuk su koyuyorum. Üstüne soğuk su koyuyorum. Üstüne de çayı atıyorum. Altında kısıyorum. Hem alttaki kaynıyor hem üstteki kaynıyor hem çay demleniyor.
Bir şey gösteririz bir.
Hı hı.
Değil mi? Acımıyor cidden. Biz sabahtan akşama kadar bazen aynı çayı içiyoruz.
Acımıyor vallahi. Hı. 2 aydır değil mi? Biz öyle içiyoruz artık, öğrendik.
Öyle.
Devam edebilirsin canım.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.